Terliğimin tekini arıyorum. Gençler. Allah Allah. Bal kızı büyüttük, öğrettik. Şimdi bunlar başladı. Bir de yok ha, teki yok. Vallahi ya. Nereye götürdünüz? Nerede terliğim? Terliğim nerede? Çabuk getir onu. Bak bak bak. Her tarafa baktım yok. Bal kız en azından sadece götürüyordu, oraya bırakıyordu. Yok, burada da yok. Yok, hissetmemiş onlar. Canım baktım olmuş Bayındır'da ama çok küçük bir deprem olmuş, biz çok hissettik. Ama bilmiyorum, güm diye böyle bir ses geldi. Belki de dediğin gibi kuş çarpmıştır. Bak bak bak, ta nereye götür. Anam bunlar çok güçlenmiş. Ta depoya bak, çıkarmış yukarı. Aha, yağmur başladı yine. Evet, sprey boya daha pratik. Haydi baya baya yağmur. Concini sen oraya girdin çıkamıyor musun? Sen orada kısıldın kaldın mı? Allah'ım şunun duruşuna bak bak. Sen çok güzelsin ama çok yaramazsın. Hep orada mı duracaksın? Hı? Hı? Hı. Böyle çıkabilirsin, böyle böyle. Girdiğin gibi aynı şekilde.
Hani çıkamıyordun? Seni üçkağıtçı. Oğluşun bakışa bakın. Yani vay. Şurada 2 günlüklere verdin de bana vermedin. Vereceğim oğlum. Yeni paket açacağım. Vallahi bu 4 kişi oldular artık yetmiyor. Bakayım şu ağaçta olmadı mı? Geçen sene bu ağaçtakileri ben 14 Haziran'dan önce toplamıştım. 14 Haziran'da üniversite sınavına Bora girecek diye İzmir'e gitmiştim. Yok yok, olanlar var. Yok yok. Dalında çürüyor işte yağmur giyince. Yok. Yok, toplanacak kadar olmamış dediğin gibi. Yani daha pembe. Şu ağaca bakayım. Bak bunun kirazı güzel, bu salihli. Patateslerimize nazar oldu demeyeceğim, hasta oldu. Çok yağış olduğu için çok ıslak kaldı dipleri ve dolayısıyla önce karardı, sonra yapraklar mildiyo denilen bir hastalık var ya, özellikle işte patateslerde, domateslerde olurmuş. Aşırı nemden olan, çok da güzel gidiyordu. O hastalık oldu. Sağ olsun sipariş.com'dan Fadime Hanım yollamıştı ya bana bu tohumları. Fadime Hanım videoyu görür görmez bu halini görünce hemen bana mesaj attı ki onlara kullanmanız gereken bir ilaç var böyle bir durumda. Keşke daha önce hani söyleseydiniz ilk olduğunda. Ama ben ilk kararmayı gördüğümde hani böyle bir hastalık olabileceğini gerçekten düşünmedim. Sonra da Fadime Hanım sağ olsun çok ilgilendi diyorum ya. Yani sadece tohum hediye etmekle kalmadı. Her aşamasında beni bilgilendiriyor. Ziraat mühendisi ilaçtan başka çare yok demiş. Ama gönlüm el vermiyor ilaç kullanmaya. Onun için dedim ki gülleci bulamacı her derde deva. Aslında o koruma, yani koruma amaçlı kullanılan bir şey ama belki bir faydası olur. Bir de o taraftakiler hani daha çok güneş alanlar biraz daha iyi durumda. Ne kurtardık o kar. Olmazsa bakarız bayramda hani ufak mufak demeyiz.
Kökleriz. Yani yapılacak bir şey yok. Çünkü bunlara kimyasal verdiğimiz anda ağaçlar da almış oluyor. Olmasın istiyorum. Evet, olduğu kadarıyla yiyeceğiz. Sipariş.com sitesinin de sahibi olan Fadime Hanım'a bir kez daha teşekkür ediyorum bu ilgisinden, desteğinden dolayı. Hava da yağmurlu ama dedim olduğu kadar. Çünkü İzmir'e gidip geleceğim. Yani her kaybettiğimiz saat, her kaybettiğimiz gün daha da hasta oluyor bitkiler. Onun için dedim gitmeden atayım. Ay bitti. İnşallah patateslerimize şifa olsun. O kadar emeğimiz heba olmasın. Özellikle arkadaşlarım hani çapalarken ne kadar çok emek harcadılar. Yani İnşallah güzel hasatlarımız olur. Ya işte her şeyin azı karar, çoğu zarar denir ya. Yani yağmur, yağmur, yağmur diye meledik kış boyunca, hatta kar yağsın istedik. Buralardan eskiden aylarca kar kalkmazmış. İşte o zaman yeraltı suları beslenirmiş. Şimdi yağmur yağmur dedik ama durdu durdu durdu. Bütün kış yağmayan <laughs> yağmur Haziran'da yağdı. Yani sürekli yağıyor, sürekli yağıyor. Onun için de yerler kuruyamıyor. Kuruyamayınca mantar oluyor. İşte hani çiftçiyi böyle anlayabiliyoruz. Anlayabiliyorum diyeyim. Yani adamlar o kadar emek veriyor. Sonra bir anda bütün emekleri heba olabiliyor. Bu merdiven fena. Gömülü veriyor bastığımda. Hay Allah. Tabii buralar yeni sürüldü ya. Neyse gömüldüğü kadar. Evet, İzmir'e gideceğim ya. Onun için oğluma biraz kiraz toplayayım. Daha tam olmadı ama olsun, bu haliyle tatsın. Hala çok pembe. Bir tarafı olmuş, bir tarafı olmamış. Şöyle bir ağaca çıksam.
Ama güvenemiyorum. Aman düşerim, kolumu bacağımı kırarım bu yaştan sonra. Of, hava da nasıl nemli. Yani nemden dolayı insan bunalıyor. Ya bir işe başladığımda bu telefon beni görüyor ha. Ağacın tepesine çıkmayı tabii gözüm yemedi. Yılmaz'ı çağırdım. Hadi Yılmaz. Hii, maşallah. Ay oğluma.
Sepet.
Heh.
Hmm. Ya.
Hemen yağmurdan şey oluyor değil mi? Kötü oluyor.
Bazen çatlıyor.
Siz dün topladınız mı 31'lerdekileri?
Ya topla dün değil, dünden önce topladık da bugün yarın yine topluyor.
Heh. Ha, düşmüş ama değil mi fiyatlar?
Evet.
Yağmurdan dolayı mı düşürüyor tüccar?
Bazen çok gelince düşürüyor kiraz.
He.
Bir de çok gelişince düşürüyor.
Bak ne biçim çürümüş. O elindeki dalın içinde bir sürü var ama hep çürümüş.
Allah'ım seni yere koyayım. Evet.
Şu bak şuraya koy. Bak şuraya. Heh.
Buraya.
Ha, onun üstünde durur. Evet. Heh.
Böyle kurtlar yiyor bunu böyle kırmızı olunca.
Hmm. İşte bazen de böyle çürümüş oluyor. Kirazlar çok güzel de iri kiraz. Bu Salihli galiba değil mi Yılmaz?
Evet. Hı hı.
En iri kiraz Salihli oluyor.
Evet.
Napolyon'dan bile iri.
Bizim orada köye çok. Evet,
Yapraklarından sarma yapanlar da varmış bunun. Var mı hiç elinden uzanacağı yerde? Hep çürümüş ya. Hep çürümüş. Sen de hissetmedin değil mi Yılmaz? Gece depremi.
Bilmiyorum.
11 geçiyordu. Sen kaçta uyudun?
Hemen eve gelir gelmez vurdum kafayı uyudum.
Bak. Ha. Ama.
Evet, olmuş olmamış demedik. Şu kadar kiraz topladık. Maksat tatması. Bunu da kuşlar yemiş. Gerisini ben yiyeyim. Papaz erikten kaldıysa biraz da erik toplayayım. Evet, biraz da erik buldum. Bak ne diyor? İlaçlama yapılınca irileşsin diye ilaç atıyoruz. Kurt gelmesin diye ilaç atıyoruz. Şunun için ilaç atıyoruz. O zaman evet, sapasağlam duruyor ama işte yediğimiz şey ne kadar sağlıklı oluyor. Ama onlar da şöyle haklı, diyorlar ki sen pazarda mesela diyor kenarı kiraz alacağın zaman kenarı diyor böyle olsa alır mısın? Doğru, almıyoruz. Gidiyoruz mesela şöyle leke olsa gidiyoruz en lekesiz, en parlak, en şekli düzgününü alıyoruz. İşte onlar da en çok ilaç atılarak korunmuş olanlar. Ah, çapa yapılan yerler nasıl güzel görünüyor ama buralar çok güzel. Yani biberler, patlıcanlar, domatesler gayet güzel. Ama sonra bir geliyoruz şuraya. Evet, burada biberler var. Burada yine domatesler var. Hadi domatesler kendini gösteriyor boyuyla ama biberler var ya, otların içinde neredeyse kaybolacak. Evet ve İzmir'e gitmem gerekiyor. Onun için döndüğümde bakayım bu otlar ne halde olacak. Özellikle şu bölge ne kadar otlu. Ama aralarında var ya semizotu dolu. Evet, yani yararlı otlar var. Aslında ah ah, şöyle bir iki yardımcı gelse bana. Hem sohbet muhabbet hem çapa olmaz mı? Kapanışı yapayım artık. Bahçeme kısa bir süreliğine veda ediyorum. Döndüğümde eminim ki fasulyeler, barbunyalar şu boy olmuş olacak. Salatalık yemek kıvamına gelmiş olacak. Ya da o ilk ürün olduğu için tohuma mı bıraksak? <laughs> Ama geçen sene tohuma bıraktım, yok olmuyor. Bunlar fideciden aldığımız için standart tohumdan üretiyoruz dediler. Aslında koparayım, yiyelim şimdi. Çünkü geldiğimizde bu kartlaşmış olur. Ya ayrılmak çok zor bahçeden. Haydi Balkız, seni bağlayacağım anneciğim, mecbur. Hoşça kalın. Şu salatalığı paylaşalım. İlk salatalık. Sen kilitle kapımızı. Ben bal kızı.
Oğluş gene gitmiş oraya oturmuş. Oy severim ben bu gülleri. Hepsine gülleci bulamacı attım yaprak biti falan olmasın diye. Gayet. Bu pembenin katmerlisi bu da. Bak oradaki pembenin aynı böyle katmer katmer olanı. Bahçede sarı gül yok diyordum ama bu güzellik kendini gösterdi. Oradaki güller de çok güzel. Şimdi karpuz kavun çıkmıştır burada. Bakıyorum var mı yok mu anlayamıyorum daha ama var galiba. Aa, var var. Orada gördüm. Evet. Şöyle iki yapraklı oluyor ya. Evet çıkmış. Çıkanlar var. Çıkar da zaten. Zaten 4-5 kök çıksa bile yeter. Evet burada pembe güller gonca halinde. Ay şu kavun içi çok güzel. Pembe gül ne kadar büyümüş. Onun dibine gübre yığılmıştı. Demek ki gübreyi sevmiş. Gelince ben bunlara gübre şerbeti de vereyim. Evet. Hoşça kalın. Gel bal kızım. Otur kızım. Gel. Gel. Otur yerine. Otur. Bal kız. Otur. Otur. Otur annem. Aferin benim kızıma. Yağmur sıcağı da ne fena. Yani şu anda baktım araba 27 dereceyi gösteriyor ama bir nem var havada, bir boğukluk var. Bakalım yol boyunca nasıl hava? Şimdi geldik. Burada gezen tavuk yumurtası satan bir komşumuz var. Biz hep ondan alıyoruz çok lezzetli yumurtaları. Şimdi oğluma da götüreyim. Ondan yumurta alıyoruz. Arkadaşım indi alacak. Oh, bak ne güzel bahçesinin ekili alanı kapatmış. Tavuklar diğer alanda özgürce dolaşıyorlar. Kantaron gördük. Daha tam açmamış ama hepsi ha. Daha baksana tomurcukları var.
Ya o zaman boş ver. Tamam tamam. Kalsın, daha olmamış.
Ya biraz daha zamanı var kantaronun.
Hı hı.
Bak burada böyleyse bizim orada daha da.
Hı hı. Gel o zaman.
Şu anda biz
Haziran'da biz İzmir'de alıp yapıyorduk ya.
ben Temmuz diye hep hatırlıyorum.
Yok, Haziran.
Söğütören köyündeyiz şu anda. Daha tam köye girmedik ama burada hani kirazlar çiçek açtığı zaman çektiğim bir kiraz bahçesi vardı. Toplamışlar kirazları oradan. Çiçek açtığında çok güzeldi ama bahçe zaten. Haydi yola devam. Kantaronlara baktık ama daha tam açmamış. Bizim köyde de, yani bizim bahçede bile var. Evet. Yani bir hafta 10 gün falan daha var.